Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Lavinya Premium'ların Kral'ın sahil şeridindeyim. Deniz nasıl diyenlere, merak edenlere bugün günlerden cumartesi ve 17 Ekim arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi insanlar denize giriyor. Buranın kumu nasıl diyenlere göstereyim. Gel amcam şöyle bir yanaş. İşte arkadaşlar kum böyle. Deniz kumu nasıl diyen. Deniz kumu da böyle. Denizde taş var mı diyen ilk 3 adımda 5 adımda şu taşları göstereyim. İlk 3-5 adımda bu taşlardan var arkadaşlar. Gerisi komple kum. Deniz nasıl mı? Göster. Tömük kirli diyenlere kapak olsun. Pırıl pırıl deniz, tertemiz deniz. Dön bana. 1 artı 1 daire 2.850'den başlıyor. 2 artı 1 daire 3 milyon 850'den başlıyor. Bir dönüm havuzumuz var. Onun dışında kapalı yerden ısıtma havuzumuz var. Onun dışında kadın erkek ayrı hamam, sauna, buhar odası var. Kısacası Lavinya Premium Kral'da her şey var. Siz de buradan bu sahilde yaşamak istiyorsanız, bir daire sahibi olmak istiyorsanız 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz. Kapanışı denizin güzelliğini bir göstererek kapat. Hatta bana da geri dön bir el sallayayım. Bay bay.